Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz ve yeni bir seriye başlıyoruz, Minecraft serisi. Arkadaşlar, daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu video 10 like gelirse devamı da gelir. Hemen başlayalım. Şuradan sandığı toplayalım. Ya ne uğraşıyoruz ya? Direkt şöyle kıralım. Bu gidişle anca kıracağız gibi ve kırıldı. Tamam, tohum sandık gelsin, tamam. Şimdi ilk hedef arkadaşlar bir crafting table yapalım. Şuraya girelim, bir crafting için şu odunları kullandık ve bir craftingimiz var artık. Şu tohumlar kalsın bende. Şunu atarım yolda. Şunu da ekeriz. Bunlar kalsın. Şunu bırak, şunu bırak. Bu kalsın, bu buraya, bu buraya. Şu ekmeği alalım. Patatesle elma kalsın. Bunlar bizde kalıyor. Gerilerini atıyoruz. Evet, hadi gidelim hop. İlk başta arkadaşlar böyle bir dünyayı gezelim. Köy bulmaya çalışalım. Akasya fidanlarından 3 tane ekelim, bir tane yanımızda kalsın. Ne yapabiliriz başka? Köy de yokmuş ya etrafta. Köy arıyoruz abi. Arkadaşlar bence ilk bir maden bulalım ya. Ben bir maden bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, bir köy bulduk. Hiç beklemiyordum ama bulduk. Lanetli de değil. Şu patatesleri alırız. Burası boş. Şöyle bakalım. Bakın arkadaşlar, locata yapmadım. Şunları toplayalım. Tohum. Tohum buğday. Mükemmel. Şöyle. Köylü de toplamaya başlayalım.
Arkadaşlar şunları ekelim. Bir kemik tozu alalım. Vermedi. Sen ne veriyorsun? Buğdaya patates mi? Zümrütün varsa senin yanında işim ne? İlerleyelim. Şu evden bence bir şey çıkacak. Aa, buğday. Saman balyalarından buğday yapacağım. Ama ilk önce şu eve bakayım. 60. Ben şunları bir toplayayım. Oyun çok yaratıcı ya. Evet. Şimdi birazdan bunları buğdayla çevirdik mi bizden iş yok. Ekmek farmı gibi. Sen niye ben buğdaylarımı almaya çalışıyorsun diyor bize. <laughs> Mükemmel. Topladık. Şimdi bizim bu köyde lan bir sandık olması lazım ya. Ne fakir bir köymüş. Buralarda hiç mi sandık yok? Burada yok. Var mı? Yok. Biz bu köyden boş çıktık. Köyün yakında maden de yok ama. What? Hello? İyiymiş. Maden yok dedik de ama maden cidden yokmuş. Oo. Yoktur burada. Kömür bile yok ya. Bu ne? Ama bakır var. Taş kazıp şu bakırı alacağım. Hemen crafting'den. İlk önce şunları bir samana çevirelim. Buğdaya.
Biraz buraya şöyle biraz basalım. Ekmek. Evet. Biraz daha böyle. Üçe bölünen bir sayı geldi. Hop, yarısını da şuraya. Tamam. Şimdi şunu şuraya alalım. Bir taş kazmamızı yapalım ilk. Bakır. Bakır. 5 bakır. 10. 15'i geçti de. Bakırları eritiriz o zaman. Kömür yok dedik. Bakır çıktı bakırdan da. Şunu da toplayalım. Buradan uzaklaşalım. Şu eşyaları bir envantere koyayım. Bunu da koy. Ekmeğimiz de var zaten. Hadi ilerleyelim diyeceğim. Gece oluyor. Şu madene sonra bakarız. Bir dakika ya. Orada kömür varsa aslında girebilirdik. Buradan bakınca bir şey yok. Biz ilk bir gidip uyuyalım. Burayı artık zapt ediyorum. Hop. Niye yamuk yatıyorsun lan? Ne yapıyorsun sen bana? Bu nasıl uyuyabildi? Köylü kötü kötü bir şeyler yapıyor sanki. Golem miydi o? Bunların golemi var, benim yok. Evet. Şimdi o madene gidip böyle hafiften bir bakabiliriz.
Buradan su varmış. Arkadaşlar ne yapacağız ya şu an burada? Kömür. Kömürleri toplayalım. Şu kömürleri de oraya koyalım ki. Arkadaşlar ben biraz böyle bir maden bulup geliyorum. Biraz çölün o taraflara gideceğim. Geliyorum. Evet arkadaşlar geldik de ben direkt burada bir portal kalıntısı buldum. Yoksa daha videoyu başlatmayacaktım. Portal kalıntısı bulduk direkt. Şans. O hazır. Obsidyen. Ateş yükü. Mükemmel. Şu altınları demirsiz alamıyorum. Demir. Bir dakika, şurada bir maden gördüm. Demir bulup geliyorum arkadaşlar. Şunun koordinatlarını. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şu anda bir madendeyim. Bir creeper patladı. 3-4 tane creeper bir anda geldim. Her neyse arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.